Merhabalar. Yün yorgan nasıl dikilir? Bugün onu size anlatmak istiyorum. Sevgili hanımlar, benim yün yorganım vardı. Çok eskiydi. Yün yorganım çok kirlenmişti. Onu güzelce bir söktüm. Mitilini ayrıyeten bir yıkadım. Yünlerini ayrıyeten bir yıkadım. Sonra bu mitili ters çevirip yere koyduk iki kat olarak. Üzerine yünleri güzelce böyle eşit bir şekilde yaydık. Daha sonra bunu kıvıra kıvıra çevirdik. Çevirdikten sonra şimdi böyle bu şekilde gördüğünüz gibi yünlerini içeriye çeke çeke tek sıra halinde döne döne diktik. Daha sonra bittikten sonra dikme işlemi. Tabi dikerken de bu arada onu söylemeden geçmeyeyim. Dikerken de yorganın tam ortasına, göbeğine ağırlık olsun diye bir kavanoz koyduk biz. Evde kavanoz vardı. Kavanoz koyduk. İşte birkaç bir şey, kaşık falan koyduk. Ağırlık olsun diye. O yorganı dikip döne döne bitirdikten sonra güzelce karşılıklı iki kişi yorganı tuttuk. Biri karşıda, biri diğer karşıda tutup her tarafını böyle çekerek düzelttik. Daha sonra bunu dörde beşe katladım ve yine üzerine bir ağırlık koydum. Ee, bir hafta falan da böyle bekledikten sonra yorganımızın e, nevresimini geçirip kaldırdık. Kış için kullanmak için bir kenara koyduk.